Fatih, çok seveceğin sorular gelmeye başladı sana.
Eyvah!
E, Mia yazmış. Fatih, yakın dostlarını diğer arkadaşlarınla tanıştırdığına pişman mısın? Onların sıkı fıkı olmaları seni rahatsız ediyor.
Ediyor. Tabii ki bazen ediyor. Doğru söylemiş. Nereden biliyor onu?
Nereden biliyorsun Mia?
İyi, iyi bir takipçidir.
Niye? Evet doğru Mia'cığım, doğru söylüyorsun. Yakın dostlar hep öyle olur ya, yani bazen hani ben birbirine birine tanışmasını çok severim dostlarım, arkadaşlar aynı yerde oturalım filan değil mi? Yani sonra da bir kötüye e, ba, kötü maksatla kullanılmaya başladığı anda benim sinirlerim bozuluyor. Koç burcuyum ben, böyle bir şeylere çok kızarım ben. Hmm. Geçen gün çok güzel karakterini yazmışlar Koç burcunun. Ben de hep koyuyorum. E, çok oldu öyle. Tanıştırdığım insanlar birbirini, hatta kuyumu kazanlar da oldu.
Ya sen bir tanesiyle küsüyorsun, geriye çekiliyorsun. Sonra onlar bir olup kuyunu mu kazıyorlar?
Evet, e, yapmadılar mı Gül, Mügeciğim?
Ha, evet. İşte ben seni lafa getiriyorum. Ha, yem atıyorum ya.
Ay bana yem atıyor <laughs> Doğru.
<laughs> Ya bozma şimdi canlı yayında.
<laughs> Yaptılar. Zaten onu hiç affedemiyorum.
Peki kulağına mı geliyor bütün bunlar?
Görüyorsun, kulağıma da geliyor, görüyorsun da yani.
Her iki tarafı da mı siliyorsun?
Evet, kesinlikle. Hiç arkamı dönmem ben. Benim için bitmiş bitmiştir.
Fatih Ürek'in kuyusunu kazmak için ne yapabilirler?
Yani çok, ah neler yapmadım.
Yani sahneye çıkmanı mı engellemeye çalışıyorsun?
Ha, topçu yaptılar mı? Yapmadılar mı? Televizyonu da yaptılar, sahneye de yaptılar. Pardon ben bunu söylüyorum yani. Ne oldu ki çok da fifi derler ya hani. Hiçbir şey, hiç umurumda değil. Ben yine yürümeye devam ediyorum. Ya biraz yaşım geçti zaten benim. Ben kendimi seviyorum.
İşte onu söyleyeceğim.
Evet, evet.
Yeni yıla böyle yeni kararlarla falan girmedim mi?
Çok.
Küs olduklarımla barışayım, işte onlara bir zeytin dalı uzatayım. Mesela ablanla barıştığına dair haberler çıktı, servis edildi.
Hı. Evet. Evet.
on yedi yıldır da küstün ablanla.
Ona kendileri servis etmişler.
Gerçekten bir barışma söz konusu mu?
Ya şimdi e, bana bir telefon geldi. Çalıştığımız yerde Bülent Ersoy'la çıkıyoruz bir yerde.
Evet.
O çalıştığımız yerde bir telefon geldi. Ben, bizim Mert dedi ki e, Selvi abla gelecekmiş dedi. E, buyursun gelsin dedim. Çünkü daha önce konserime gelmişti o.
Hı.
Hmm.
Buyursun gelsin. Bana ne dedim? Herkese açık bir yer dedim burası.
Müşteri gibi yani.
Ha, gelsin.
Hiç abla gibi değil.
E sonra ben o arada e, sevgili Bülent Ersoy'la bir odada bir <laughs> kırgır şabata yaparken odaya bir girdim oturuyor. E şimdi defol git falan demedim ben tabii ki yani. Kalk dedim, nasılsın, iyi misin, hoş geldin, hoş gittin. Öyle bir bakıldım sonra resim çekildi bilmem ne yaptı. O gece basın bülteni yazılmış ve servis yapılmış. Bu yanlış.
Hmm.
Böyle bir şey yok. Selam, ben ne demiştim size? Sizde, sizin programda söyledim.
Evet. Allah'ın selamı.
Benim için selamun aleyküm, aleyküm ve selamdır. Ama ben çünkü yani o, neredeyse şimdi artık emekli oldum. Yaşımı söylemiyorum çok fazla. Arkama dönüp bakmam. Ben yeni kararlar da aldım, yeni şeyler de aldım. Ben sizin programınızda bir konuştum. Yani şu üç dört senem var dedim. Ve ben sevmiyorum, istemiyorum. Gideceğim tabii ki burada.
on yedi yıl küs kaldınız ablanla.
Evet.
E, çünkü seni <coughs> maddi anlamda bir e, sıkıntıya sokacak bir şeylere imza mı atmıştın ha?
Maddi manevi. Maddi manevi.
Evet.
Yani öyle bir şey oldu.
Ne kadarlık bir maddi kayıptı?
Evet.
Şu anda, e, şu anda herhalde altmış yetmiş,
Şu anın parasıyla.
Milyon.
evet.
Ne diyorsun?
Tabii şu anda bir villa.
Dört katlı bir apartman gitmişti. Bir villa Balmumcu'da.
Bağımlı villam. Ondan evvelsiler var.
Yani o yan yana geldiğin zaman bir sonuçta kan bağın var.
Söylemedim. Tabii.
Hani böyle bir tuhaf hissettin mi?
Söylemedim. Onun, onun düşünmesi lazım.
O güzel masum günler geldi mi aklına?
Masum kalmadı ki. Masum değiliz.
Hayır, eski o çocukluk halleriniz filan. Ciddi misin? O kadar mı sildin?
Yok ben. Yani çünkü ben havadan sudan kazanmıyorum ki, ben terliyorum.
Abla kardeşin resmi de gelebiliyor mu?
Tabii çok çalıştın.
Ben çok, ben onun, onun için bir çalışacağıma beş çalıştım, on çalıştım. Ben sonra borçlandım yine, bak borç ödedim. Allah'a şükür o da bitti, bitti gibi.
Fatih sen çok akıllı bir adamsın.
Akıllı değilim, salağım.
Vallahi estağfurullah olur mu?
Yok değil. Ya değilsin.
Çok akıllı bir adamsın.
Ee,
Nasıl kandırıldın? Yani insanın canı, kanı nasıl kandırır?
Ya inanamıyorsun ki.
o yüzden zaten canım kanım değil.
İnanamıyorsun zaten. Yani aslında o da bir nevi kandırıldı.
Ne? Ne oldu?
E çünkü ona da yaramadı, ona da bir yaranmadı ki ona da.
Bir hatırlatsana.
Yani onun e, beraber olduğu erkek arkadaşı bunu kandırdı. Hı hı. Onu ona yap. Çünkü keşke diyorum ki yani oradan bir şey alsaydı kendine de bir şey bulsaydı, yapsaydı diyorum.
Hmm.
Ya yapmış olsaydı en azından derdi ki ulan sen benim evime onu ver derdim mesela. Ama o da yok, hiçbir şey yok. Adam bunu alıyor bir şekilde kandırıyor, başka kötü işler yapıyor birileriyle, o temasta, o tefe tüfe işleri yapıyor neyse. Sonra zaten o adamcağız o mevzudan sonra yurt dışına kaçıyor.
Evet.
Orada öldü.
Hmm.
Hmm.
Bir şey söyleyeceğim yani büyük, büyük konuşmuyorum. Benim kalbim çok temizdir. Ben hep dilimdedir benim her şey. <coughs> Fakat yukarıya çok böyle bir ahlarım.
Hmm.
Günümüzde de yaşadım bunu.
Nerede?
Günümde de yaşıyorum yani, hala yaşıyorum.
Ha.
Böyle bir <coughs> yaşarım. Çünkü bana öyle bir öğrettiler ve benim önüme geliyor. Çok insan öyle gitti.
Ciddi misin? Ne?
Hakkını yiyen.
Seni üzen, kıran insanlara?
Allah bir onları şöyle bir aldı, şöyle bir salladı veya da birilerini götürdü. Ciddi söylüyorum.
Ay, sana bulaşılmaz yani, korktum şimdi.
Önünden aldı götürdü.
Ama Gülşen'cim temiz kalpli olduğun zaman canımın içi.
Eh öyle.
Yani ben çünkü yani aslında düşünüyorum aslında ben çok kötü bir adam mıyım? Çok kötü bir insan mıyım diyorum.
Değilsin. Biz seni yirmi beş otuz yıldır tanıyoruz.
Hayır. Ya şimdi de mesela, şimdi de çok şimdi hava, havale ediyorum. Yani Allah'ım sen büyüksün diyorum. Yani benim hakkımı, hukukumu, kul hakkımı yiyen insanları havale ediyorum ve, ve göreceğim. Göreceğim onları.
Var mı çok kişi?
Ben elli yedi yaşına geldim. Çüş. Ben yirmi yaşlarda değilim ki o kadar yaşadım, gördüm, yaş gö bildim yani. Ama maşallahım var yine bak götürüyorum sahnelerde.
Çok iyisin.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Benim ekmeğim ve hukukumla oynayamaz kimse.
Çok iyisin.
Kim olursa olsun.
Göreceğim dediğin ablan da dahil mi?
Kaç kişi var?
Yok onu artık...
Peki Demet Akalın dahil mi?
Yok canım bana ne deme takalım. Benim takalım benim için ne farkı? Niye o bana çok kötülük yapmadı ki? Sadece dedikodu yaptı, konuştu. Hiçbir şey ben hiç onunla ne ilgim vardır?
Yani bu bağlar Demet'le tamamen koptu gitti mi? Yani ne bileyim Bayağı oldu.
Kaç sene oldu? Tabii.
Yani dört yıl, üç yıl falan
Yine bir yeni yıla giriyorduk, hatırladın mı?
Üç, üç,
oldu.
Üç, üç yıl oldu.
Üç yıl oldu.
üç buçuk yıl oldu galiba yani.
Hiç geri dönüşü olmayacak şekilde mi bitti?
Yok hayır. O hayır. Çünkü kendi hatalarını yapmaya devam ediyor.
Devam.
Ee, evet aslan.
Aslında hiç kötü bir kız değil biliyorsun
Evet.
Beni ilgilendirmez.
değil mi?
Kötü bir kız değil ama yaptı. Bana konuştuğu şeyler çok iyi.
Peki bir arkadaşlarınız, dostlarınız sizi bir araya getirse, sen merhaba deyip gidecek misin?
Getirmeye çalıştılar.
Hala mı kabul etmeyecek?
Ben Koç burcuyum.
Hmm. İnadı inat.
Toleransım üç değil.
Astrolojiye bu kadar bak.
Allah'ın hakkı üç, benimki otuz üç. Ben otuz üç hak gösterdim.
Hmm. Daha önce de bir şeyler vardı demek ki bardak taştı.
Bundan yıllar önce de zaten aynı şey yapmıştı bana.
Bir evet, bir sıkıntı olmuş
Ben hastalığımda gelip benden özür dilemişti. Tamam demiştik. Ama yani şimdi bakın şimdi au defol defol seni görmek istemiyorum demem tabii ki.
gibi demezsin, evet.
Ama olmaz yani. Ya ben kendimle çok mutluyum biliyor musunuz?
E, aldığın yeni yıl kararlarında ne var?
Yani kendimle çok mutluyum. Çok güzel iş, sadece iş odaklı çalışıyorum. Çok güzel teklifler var. Çok güzel projelerim var. Sürpriz projelerim var. Bayağı iyi sürpriz projelerim var. Onları çıkaracağım bu aydan sonra. Ee, onlarla uğraşacağım. Ondan sonra zaten hep size, söyle, size söylüyorum. Tekrar size nasip oldu.
Evet. Fatih peki Allah'a havale ettim, şu kadar kişinin de sonunu merak ediyorum dediğin kaç kişi var?
Merak etmeyin ki göreceğim.
Kaç kişi o kişi sayı?
Ee, şu anda yenilerden mi? <laughs> iki üç kişi.
Nehrin kenarında öylece duracağım, bekleyeceğim diyorsun.
Gülşen'in lafı.
Beni üzüp kıranların cesetlerinin geçişini. Çok da güzel bir söz.
Ceset Allah göstermesin.
Evet.
Cesedi falan değil.
Yok işte onların böyle mahvoluşları.
Değil.
Yok olur.
Ama yani e, vicd- vicdan azabı çekmelerini istiyorum.
Ak, aklına Fatih Ürek geldiğinde içi sızlasın istiyorsun.
Cızdasın, vicdan azabı çekmelerini istiyorum. Çekecekler. Çekecekler. Affı yok bunun.
Çekeceksiniz.
Çünkü çok üzdüler beni. Ben çok böyle hani tokatlar, şamarlar yiyen bir adamım. Yani şamar yedim. Ve şunu da hep hayatımda şunu söylemişim. Her beş senede bir insan şamar yer hayattan.
Hmm.
Ama ben bir tane değil ki beş on tane şamar yedim yani. Ha, ne istiyorsunuz benden? Bir de çok enteresan bir şey. Yani şamar yedik. Beni zan, zan, zannediyorlar ki itilip kakılan bir insan olduğumu zannediyorlar. Beni ittiler hani itildim.
Şöyle bir...
Bilakis ben çok daha büyük sevgi ve şey alan bir insan oluyorum. Ee, ilgi alan bir insan oluyorum. Yani e, Allah ayırmasın. Yani o kadar çok hiç tanımadığım insanlardan dua alıyorum ki.
Belki güçlenmen için arada böyle şamarlar gerekiyor.
Zaten o beni şamar. Ben kırk yaşından sonra aydım.
Hmm.
Ben kırk yaşından sonra işte kırk ablam mevzusu kırk yaşından
Öyle oluyor.
Evet.
sonra bilmiyordum çünkü menajerliğimi yapıyordu. Onda ablam değil sadece başkaları da arkadaşlar da yaptı bana çok şeyler. Hiçbir şey farkında değildim. Ben ee, falan yapıyordum. Yani haftanın sekiz günü çalışırdım.
diyordum kendime. O toplu geceleri paralarımı toplayıp gidip şurada şöyle bir şeyim vardı benim, onu oraya tipiyordum oraya para.
O tokat gelince ne vardı orada? Ne?
Dolabım vardı.
Dolabın içine atıyorsun paralara.
E, to- poşetin içinde, to- torbanın içinde, para içinde.
Öyle birikiyor orada.
Hatta o bizim Aydın vardı. Aydın bir gün diyor, sen ne yapıyorsun diyor. Çünkü dolabı açtı, paralar dökülmüştü o zaman. <laughs> Öyle, öyle bir, bir hani saf gönüllü diyeyim hadi.
Bir gardırop dolası, dolusu poşet var mıydı orada böyle?
Öyle. Tabii o zaman öyle para kazanıyorduk ama yani o artık ne kadarsa
Tabii.
Hiç açmadan
koyuyorduk onları. Koyuyordum onları. O paralar alıp gidiyorlardı.
Hmm.
poşet poşette gitti diyorsun.
Yabancı değil.
Yabancı değil.
E tabii tanıdıktır. Yani arkadaş yapar, <laughs> kardeş yapar, şu yapar, yapıyorlardı yani. Ben de olsun git yapın, gidin falan diyordum ama müsaade ediyordum ben.
Ta ki o olay patlak verene kadar.
Yani sonra hayır. Sonra işte zaman geçiyor, ilerliyorsun. Ben bir şey olunca aa filan diyor.
Hayat şartları zorlaşıyor.
Yani bir sene, bu benim Almanya'daki ablam.
Hmm.
En küçüğü bu.
<laughs>
Bunlara niye?
Bu kırk beş senedir Almanya'da.
Ha.
Ve e, onun e, oğlu, ben, onun ismini ben koymuştum zaten.
Bu resim değildi.
E, şimdi uluslararası bir hukukçu oldu.
Ha, bravo.
Evet, şimdi tezini verip hep uluslararası bir savcı olacak o da. Böyle çok akıllı.
Bravo.
Amcasının hakkını, hakkını savunacak.
O dayı.
Ha, dayısının hakkını savunacak.
İsmini ben koydum Atahan ismi.
Vay, çok güzel isim.